Ekranlarından yeni nesil yayıncı olan adresinden Maksat Yarışmak Olsun'dan herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen. Bugünkü ekip arkadaşlarım sevgili Mithat abim ve İrem benimle birlikte Anadolu yakasında Bağdat Caddesi'ndeyiz. Her zaman olduğu gibi sorularım hazır ama bir süredir sıcaklardan şikayet ediyorduk Mithat abicim. Artık Temmuz ayını noktalıyoruz neredeyse. Ağustos ayına geliyoruz ve üzerimde bir e, kot ceket var. Bu havalar hepimizi şaşırtmaya devam ediyor. Bugün öyle biraz üşüdüm, hava da kapalı. İnşallah bir aksilik olmadan çekimleri tamamlayacağız. Hazırsanız efendim, Maksat Yarışmak Olsun başlıyor. Evet efendim, yanımda yarışmacım var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok mersi sizler.
Bizdeyiz. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Didem Sezgin. Eee, kırk yedi kırk sekiz yaşındayım.
Maşallah formunuzu spora borçlusunuz sanıyorum.
Teşekkür ederim. Çalışıyorum. Öyle form tutmaya çalışıyorum. Bir oğlum var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
yirmi beş yaşında.
Aa, büyütmüşsünüz efendim.
Evet, büyüttük artık.
Peki.
Eee, Suadiye'de yaşıyoruz.
Bugün de yürüyüş için sanıyorum dışarı çıktınız.
Evet, evet. Aslında eşimle beraberdik de o biraz önce ayrıldı benden, işi vardı.
Biz sizi yakalamış olduk.
Aynen öyle oldu.
Peki genel kültürünüz iyi midir?
Yani kendimce fena değildir ama bilemiyorum şimdi sorularınıza mahcup olmayayım.
Sorular. Yok efendim, biz maksat yarışmak olsun diyoruz. Önemli olan yarışmak diyoruz. Hazırsanız ilk sorum geliyor size. Masumiyeti temsil eden gül hangi renk olur? O masumiyetin sembolü olan gülün bir rengi vardır. Özellikle o gülü alırlar. Ne renk olabilir? Masumiyetin genel rengi nedir?
E, beyazdır.
Beyaz doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman.
Aslında ilk, eee, hemen geldi aklıma ama gene de düşünmek istedim.
Bu kadar kolay olmamalı mı dediniz?
Evet, yani acaba dedim. <chuckles>
İlk sorum kolay efendim. İkinci soruda üçüncüsü bir parça zor oluyor. Hemen ikinci sorunuza geçiyorum. Hoşa giden güzel bir müzik dinlemek anlamındaki deyim kulaklarının neyini gidermek olarak ifade edilir?
Pasını.
Pasını doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Bu arada e, hanımefendinin kulaklıklar da yanda duruyor.
<chuckles> Müzik dinliyordum, aynen çıkardım hemen, evet.
Spor yaparken müzik. En çok kimleri dinliyorsunuz?
E, genelde şey, eee, radyo kanalı yabancı, hani, eee, her türlü müzik dinliyorum.
Peki yerli sanatçılarımızdan en sevdiğiniz isim kimdir?
Eee, yerli sanatçılarımızdan aslında birçok isim var. Eee, iii, çok, ııı, çeşitli müzik de dinliyoruz ailece.
Hı hı.
Yani, eee, Sezen Aksu'nun bestelerini de beğeniyoruz. Eee, Zara da dinliyoruz, Ebru Gündeş de dinliyoruz.
Şahane.
Iıı Aynen, pop caz da dinliyoruz, her çeşit.
Ruh halimize göre. Ben de sizin gibiyim. O gün canım ne istiyorsa vallahi hiç ayırt etmem.
Evet, evet.
Ee, güzel müziği her alanda, her tarzda dinleyebilirim ben de.
Peki son sorum da şu, yemeklerle aranız nasıl? Yemeklerle ilgili bir soru.
E, fena değil, güzel. Güzel de yemek yaptığımı söylüyorlar, bilemiyorum.
Nerelisiniz?
E, ben aslen Egeliyim. E, ama şey yani hem subay kızıyım hem subay eşiyim. Bütün Türkiye'yi genelde dolaştık. Dolayısıyla Türkiye'nin kültürünü e, genel olarak yapabiliyorum. İtalyan yemekleri biraz yapabiliyorum.
Şahane. Egeliyim deyince hanımefendi, Ege'nin zeytinyağları, mezeleri de çok güzel olur.
Tabii tabii tabii.
Peki sorum şu, Ege bölgesinden gelmiyor ama küp biçiminde doğranarak unlanmış ciğerin yağda kızartıldıktan sonra genellikle soğan ve maydanozla servis edilmesinden oluşan yemeğin adı nedir?
<laughs> Ay, çok iyi bildiğim bir şey de.
Heh, biz ona ne ciğeri deriz? Bir şey ciğeri diyoruz.
Aynen öyle. Hep bildiğim yani e, doğrusunu söylemek gerekirse biz ailece pek sakatat yemiyoruz.
Hı hı.
Ama şey e,
A ile başlıyor. A'nın ciğeri.
Arnavut ciğeri.
Arnavut ciğeri efendim, doğru cevaptı. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim size de.
Ne demek, üçte üç yaptınız.
<laughs>
Market çekimi hemen çifter çifter geliyor Mithat abicim. Size takdim edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Gününüz güzel geçsin. Bizim için bir şöyle kameraya maksat yarışmak olsun der misiniz?
Maksat yarışmak olsun.
Genç bir arkadaşımla maksat yarışmak olsun'a devam ediyorum sevgili seyirciler. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Seni tanıyalım.
Ee, ben Ozan, ee, üniversite öğrencisiyim.
Ne okuyorsun Ozan?
Endüstri mühendisliği okuyorum.
Mühendis olacaksın.
Evet.
Zor mu mühendislik okumak?
Yani e, biraz insanın böyle çabasına bakan bir şey. Ama gerçekten severek yaparsan bir şeyi yapılmayacak bir şey yok diyebilirim yani.
Değil mi? Yeter ki isteyelim, yeter ki çalışalım, emek verelim.
Evet. Evet.
Peki endüstri mühendisliğini özellikle istiyor muydun yoksa o oldu diye mi girdin?
O oldu diye girdim. Ya öyle çok ya ben biraz diş hekimliği istiyordum ama evet e, o olmayınca endüstri mühendisliği oldu.
Hayalin neydi peki? Diş hekimliği. Bir ayrı dallarmış hakikaten.
Biraz evet biraz farklı bir yola gittik ama mutluyum şu anda yani.
Ama vardır her işte bir hayır, biz öyle deriz.
Umarım. Evet.
Mutluysan da sorun yok.
Evet.
Genel kültürüne güvenir misin?
Yani çok iddialı konuşmayayım ama e, yaparım diye düşünüyorum gibi yani.
Bakalım neler olacak. Peki ilk sorum gelsin mi?
Bakalım. Gelsin.
Kabuğunu tam olarak soyamadığımız, daha doğrusu soymadığımız, yerken kaşık kullandığımız yumurta türü hangisidir? Kabuğunu tam soymayız biz böyle.
Kabuğunu tam olarak soymayız.
Böyle tepesini soyarız.
Kaşıkla yeriz. Ona ne yumurta?
Rafadan.
Rafadan doğru cevap efendim.
Rafadan.
Geliyor alkışlar kocaman.
Teşekkür ederim.
Senin en sevdiğin yumurtalı şey nedir?
Yumurta çok sevmem ama mesela rafadan yumurtayı hani tek yerim.
Yer misin?
Evet.
Ben de hayatta yiyemem. Cıvık olunca mümkün değil Mithat abi.
Benim mesela anneannem çok güzel yapar.
Ne güzel.
Bayılırdım yani çocukken falan hep yiyordum onu.
Selam olsun annene de burada.
Evet.
<laughs> Onlara da sürpriz olacak şimdi.
Evet, onları da sürpriz olacak.
Peki ikinci soruya geçiyorum, o da şu.
Geçelim.
Birden fazla kişinin kullandığı banka hesap türüne ne adı verilir? Diyelim annenle baban aynı hesabı kullanıyor. O hesap ne hesaptır?
Bu biraz bilmediğim bir yerden geldi ama hani biraz böyle bir sallamasyon olacak. A- aile hesabı diyeceğim ama
Dene bakalım. Aile hesabı değil. Onların ikisi o paraya ne olmuş olur? Eğer bir para varsa.
o, or, o, ortak.
Ortak hesap.
Ortak hesap.
Geliyor alkışlar.
Ortak olmuş.
İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Dedim olsun, oradan bir hatırlatmak istedim belki.
Evet, biraz zorlu bir oldu ama bıraktık. Evet.
Son sorum da şu. Matematikte çemberin herhangi bir noktasıyla merkezini birleştiren doğru parçasını ifade eden küçük R harfi neyi temsil eder?
Yarışan.
Yarıçap doğru cevaptı mühendisimiz. Efendim bir çırpıda mühendis olacak beyefendimiz. <laughs> Ozan Bey bir çırpıda doğru cevap verdi. Tebrik ediyorum. Nasıl geçti yarışma?
Teşekkür ediyorum. Gayet güzeldi. Bizim için de böyle bir korona döneminde, pandemi sürecinde güzel bir anı olmuş oldu.
Anı. İyi ki karşılaştık, yarıştık.
Evet, çok teşekkürler.
Market çekim senin oldu. Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal.
Sizler de görüşmek üzere.
Yanımda çok tarz bir hanımefendi var. Saçlarınıza bayıldım. Ben her seferinde böyle ale garson saç gördüğümde herkese yakışmaz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Yakışana hakikaten çok yakışıyor.
Teveccühünüz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ben de size hayranım.
Çok teşekkürler.
Yarışmanızı nasıl zevkle izliyorum anlatamam size, nasıl moral buluyorum.
Çok naziksiniz. Mersi efendim, çok teşekkür ederiz. Kısmet bugün karşılaşmakmış.
Evet, evet, ne kadar güzel bir rastlantı. Çok mutluyum.
Ben de öyle. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Semra Karakuzu.
Hı hı.
Şu anda ev hanımıyım ama çeşitli iş mesleklerim oldu benim.
Ne güzel.
Ee, yarışmayı da seviyorum. Ee, İnşallah.
Yarışacağız bugün. Kazanacağız bugün efendim.
<laughs> İnşallah.
Bakalım neler olacak. İlk sorumla bir başlayalım. Arada yine sohbet ederiz. Bir cümlede yükleme, neyi, kimi sorularını yönelterek bulduğumuz öğe nedir?
Özne?
Değil.
Ee,
Bir şey nesne. Neli nesne olabilir?
e,
Yükleme, neyi, kimi sorusunu soruyorsak o bulduğumuz şey neli nesnedir?
fi, fiil olur, özne olur.
Efendim?
Fiil olur, özne olur.
Değil, bir şeyli nesne diyoruz biz ona.
Hmm.
Mesela bir nesne var, bir bir şeyli nesne var. O sorularla o bir şeyli nesneyi buluyoruz.
Ben biraz tabii e, geçmiş zamanda <laughs> kaldığım için dil bilgisinden.
Tabii tabii biraz geriye dönüp bilgileri tazelememiz gerekiyor.
Evet, evet. Ama bana biraz daha tüyo verebilir misiniz?
B harfiyle başlıyor.
Efendim?
Bahar'ın B'siyle başlıyor. B'li nesne.
Ee, belirgin olabilir mi?
Değil, belir.
Belir.
Belir neli?
<laughs>
Belir bir şeyli nesne.
Ee, belir.
Belirmeli olabilir.
Ne olabilir?
Mesela ee, ben özellikle bir yere gideceğim ve önceden diyorum ki ben et yemiyorum. Örnek veriyorum. Ben özellikle neyi burada vurguluyorum?
Belirtmiş oluyorsunuz. Belirt, belirtil.
Belirtili nesne doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar.
Teşekkür ederim.
Geliyor. İlk soruda biraz zorlandık.
<laughs> Çok zorlandım.
Geçmişe yönelik o bilgileri hatırlamak.
Aynen. Dil bilgim evet elli yıl önceye dayanıyor. yetmiş altmış yıl önceye dayanıyor o yüzden.
Maşallah. Maşallah efendim.
<laughs> Peki.
Hiç rahat olun, olabiliyor böyle şeyler.
Çok heyecanlıyım aynı zamanda.
Genelde ilk soruya zor cevap verenler sonraki iki soruya kolay cevap veriyor, biliyor musunuz?
İnşallah. İnşallah. Dileğim sağ olun.
İnşallah size de öyle olur. İkinci sorum yemeklerle alakalı. En sevdiğiniz yemek nedir?
Ben e, her yemeği severim. Balkan kızıyım.
Ay ne güzel.
Mutfakta da güzel yaptığıma, güzel şeyler ürettiğime inanıyorum. E, en sevdiğim köfte.
Köfte.
Köfte piyaz, çorbalar, mercimek çorba, her şeyi çok severim.
Oh mis gibi. Peki efendim. Sorum şu. Bakla tanelerinin kabuğu soyulduktan sonra yapılan zeytinyağlı yemeğin adı nedir?
Fava.
Fava doğru cevaptı. Geliyor alkışlar kocaman. İkinci sorumuz da geride kalıyor. Mithat abi sever misin fava? Bayılırım diyor. Ay, nasıl bir yemek diyor ardından da.
Meze.
Aşk olsun. Peki abi. Soruyu da dinlemedin galiba. Peki. <laughs> Geçiyorum son soruya efendim. Yurt dışına gittiniz mi hiç?
Gittim efendim.
Nerelere gittiniz?
Ee, Kanada, Almanya, İtalya, Fransa, İsviçre. Almanya'dan gelin geldim zaten ben.
Süper. Oo, neresinden geldiniz Almanya'nın?
Münih.
Efendim?
elli sene önce Münih'e gittim ve e, evlilik nedeniyle Türkiye'ye geldim.
Geldiniz. Peki ilk Türkiye'ye geldiğinizde neler hissettiniz? Özlemiş misiniz memleketi?
E, ben memleketimi çok seviyorum. Dünyada eşi emsali yok Türkiye'min.
Peki efendim. Peki vallahi bir sürü de yer gezmiş hanımefendi. Kıskanmadım desem yalan olur. Son sorum şu.
Teşekkür ediyorum.
Kosova'nın başkenti neresidir? Kosova.
Ee,
Kosova'nın başkentini sordum sevgili seyirciler, biliyor musun Mithat abi?
Zagreb diyemeyeceğim. Ee, şimdi, hmm.
Değil. İrem bizimle bugün. İrem biliyor musun? Var mı bir fikrin?
Ah, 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 dilimin ucunda.
Söylemek istemiyorum diyor.
Ah, üniversite, üniversitesi var hatta.
Peki. Paris'in P'siyle başlıyor.
Paris'in.
Kosova'nın başkentinin adı Paris'in P'siyle.
Priştine, Priştine.
Priştine doğru cevaptı efendim. Tebrik ediyorum hanımefendiyi. Şöyle efendim market çekimi takdim edeyim. Burada yarışmak evdeki gibi miymiş?
Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlı oluyor. Ee, ben birçok yarışmaya katıldım ama buradaki kadar heyecanlanmadım.
Ay.
Ama fevkalade yönetiyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ne diyorsunuz bizim için?
Müthiş bir ekip.
Maksat?
Yarışmak olsun diyorum.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Giyimi çok hoşuma giden bir hanımefendi var yanımda. Tatlı tatlı giyinmişsiniz. Çok da yakışmış tulum size.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler. O sizin güzel görüşleriniz.
Sağ olun efendim. Bugün ne yapmaya geldiniz Bağdat Caddesi'ne?
Aaa, yeğenimin iki minik kızı var. Onların fotoğraflarından büyüdüklerinde yanlarına o resimlerin öykülerini yazarak ufak birer albüm yapıyor yapmak için resim bastırmaya gidiyorum.
Ay ne güzel. Çok şahane düşünmüşsünüz efendim. Hakikaten unutulmaz da bir anı onlara.
Ana aynen öyle.
İsim neydi?
İsmim Seher Zaimoğlu.
Peki efendim. Yarışacağız.
Evet.
Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Bakalım neler olacak, bir genel kültürümüzü test ediyor olacağız bu vesileyle.
Eyvah eyvah.
İlk sorum şu. Adını Japon intihar uçaklarından alan Luna Park aracı hangisidir? Luna Park'taki oyuncakların birinin adı.
Kamik Kamikaze olabilir mi?
Kamikaze doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkür ederim.
Küçükken gider miydiniz Luna Parklara?
Hayır, sadece, eee, tarihten biliyorum. <chuckles> Evet.
Tarihten biliyorsunuz. Peki. Valla bizim zamanımızda şimdiki böyle güzel teknolojide Luna Parklar yoktu. Onu söyleyeyim.
Evet.
Ben genelde böyle bir de e, korkardım. Çok tehlikeli şeylere binmeyi de sevmezdim.
Evet, evet.
Valla Mithat abi benim çocukluğum atlı karıncalarla geçti. Bir de çarpışan araba.
Geçti.
Ondan bile korkardım. Bu arada yani. O böyle arada elektrik atar ya arabalar birbirine sürttüğü için böyle bir kıvılcımlar oluşur. Peki ikinci soruya geçiyorum efendim, o da şu. Gittiğiniz yerden fındık alıp Şebin Karahisar Kalesi'ni geziyorsanız hangi şehirdesinizdir? Fındık nerenin fındığı meşhur?
Eee, Giresun.
Giresun doğru cevaptı efendim. Geliyor alkışlar. Fındıktan bildik hemen. Siz nerelisiniz?
Aaa, ben, eee, Söğütlü Türkmenim.
Türkmensiniz.
Evet.
Peki harikulade. Son sorum da şu. Efsaneye göre dokunduğu şeyleri altına çeviren Frigya kralı kimdir?
Evet. Midas'tır, Kral Midas.
Midas doğru cevap efendim. Tebrik ediyorum hanımefendinin tarihle arası iyi, mitolojiyle arası iyi diyeyim. Ve market çekimi takdim edeyim. Nasıl geçti yarışma?
Teşekkür ederim. Yalnız, eee, bir eski tarih öğ öğretmeni emeklisinin üzerine düştünüz.
Efendim?
Ben eski bir tarih öğretmeni emeklisiyim.
Aa, tarih öğretmenimle yarışmışız.
Aynı zamanda kokartlı rehberim, çok yapmış olmasam da.
Ne güzel efendim.
<chuckles> Sorular şansıma iyi yerden geldi.
Çok çok bildiğiniz yerlerden gelmiş öğretmenim.
Geldi. <chuckles> Çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yarışmaya devam ediyoruz efendim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Seni tanıyalım.
Ee, ben Galip.
Galip.
Evet, üniversite öğrencisiyim.
Ne okuyorsun?
Ee, ekonomi okuyorum.
Ekonomi.
Yeni başladım bölüme daha doğrusu.
Efendim?
Böyle yeni başladım bölüme daha doğrusu.
Yeni başladın.
Evet.
İstediğin bölüm müydü Galip?
Evet.
Peki, bölüm derslerini okudun mu yoksa okuyacaksın mı?
Ee, okuyacağım. Yeni başlıyorum bölüme.
Okuyacağım.
Evet.
Peki, şahane. Genel kültürüne güvenir misin?
Evet, güvenirim.
Başlıyoruz efendim Galip arkadaşımla yarışmaya. İlk sorum şu.
Tek bir cevap hakkın olacak. Lütfen iyi düşün çünkü bazen heyecandan karıştırılabiliyor. Rakamları birbirinden farklı en büyük üç basamaklı sayı nedir?
Rakamları birbirinden farklı.
En büyük üç basamaklı sayı.
Ee, üç basamaklı en büyük.
İyi düşün, tek bir cevap hakkın var. Rakamları birbirinden farklı en büyük üç basamaklı sayı.
yüz doksan sekiz. Aa, dok
Üzülerek doğru cevabı söylüyorum. Söyle.
söyle söyle. dokuz yüz seksen yedi diyor.
dokuz yüz seksen yedi doğru cevap. Kabul ediyorum.
<laughs> Karıştırdım.
Bir o kadar olur. Bir küçük karışıklık olur efendim.
Karıştırdım.
İkinci soruyla devam ediyorum. Heyecan normal bir şey kamera olunca. İkinci sorum aslında biraz daha hanımların ilgili olduğu bir şey ama son yıllarda beyler de yaptırıyor. Kuaförlerde yapılan ayak bakımının adı nedir?
Ee, pedikür.
Ellere manikür. Pedikür doğru cevap geliyor, alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Kendine bakar mısın?
Evet.
Yaptırıyor musun manikür pedikür?
Yok, yaptırmıyorum ama kendime bakarım.
Cilt bakımı falan?
Yaptırırım, evet. <laughs>
Genelde artık Mithat abi, gerçi sen daha iyi bilirsin. Erkek kuaförlerinde ben görüyorum maske yapılır yazıyor böyle cilt maskesi, cilt bakımları.
Doğru, evet.
Ama bir şey fark ettim, beylere yapılan maskenin rengi siyah. Böyle bir siyah siyah sürüyorlar.
Evet.
Peki son sorum da şu, şarkılardan gelecek.
Hı hı.
doksanlarla aran nasıl? doksanlar Türkçe pop dinler misin?
Dinlerim. Evet, dinlerim.
O zaman bilirsin. doksanlı yılların hitlerinden biri olan Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama sözlerine sahip şarkı hangi sanatçımıza?
Aa, uğurlar olsun. Burak.
Burak Kut. Leb demeden leblebiyi biliyor arkadaşım, artık sorunun sonunu ben tamamlayamadım. Sen doğru cevabı verdin.
Evet.
Tebrik ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başka doksanlardan kimleri dinlersin?
Şu an aklıma gelmiyor yani. Evet, evet.
Heyecandan mı unuttuk? Peki galip arkadaşımız için İrem'den bir market çeki rica edeyim. Elimde kalmamış İrem'cim. Malum biz dağıtmayı seviyoruz sevgili seyirciler. Şöyle takdim edeyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendine çok iyi bak, sağlıkla kal.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Genç bir arkadaşımla yarışmaya devam ediyorum. Nasılsın?
İyiyim sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Mikrofon biraz daha yanaştırırsan şahanesin.
Tabii.
İsim nedir?
Cem.
Cem, ne yapmaya çıktın bugün dışarıya?
Bugün e, burada birkaç işim vardı. Onları halletmeye geldim. Bir de arkadaşlarım.
Alışveriş işleri mi?
Evet.
Gibi gibi gizli.
Gizli. Gizli.
Cem Bey hep böyle gizemli midir? Evet diyor arkadaşlarınız.
Biraz gizemli.
Kaç yıllık bir arkadaşlık?
Yani arkadaşımla yirmi iki yıllık, öbürüyle de son on yıldır.
Maşallah. Sonu on yıl. Hani en yenisi on yıllık, en eskisi yirmi iki yıllık.
Evet, daimi arkadaşlarım onlar artık.
Evet, çocukluktan gelen o eski arkadaşlıklarda ne olursa olsun bozulmuyor.
Evet. Evet, evet. Herkes gelip geçer, bazıları kalır.
Onlar kalır. Peki. Okuyor musun, çalışıyor musun?
Ee, okuyordum, bitti bu sene.
Ne?
Ben de endüstri mühendisliği bitirdim.
Endüstri mühendisi oldun.
Evet.
Peki şahane. Endüstri mühendislerinin çalışma alanları da çok geniş.
Çok geniş bir alan, evet.
Senin hayalin ne? Ne gibi bir işletmede çalışmak?
Ee, benim hayalim bir işletme kurmayı düşünüyorum.
Kurmayı düşünüyorsun.
Evet.
Yaşasın, Genç arkadaşlarımızı destekliyoruz biz de.
Evet, girişimci.
İnşallah her şey gönlünce olur.
İnşallah. Çok sağ olun.
Sorulara geçiyorum. İlk sorum şu. Elemelerle yapılan yarışmalarda birinciyi belirlemek için gerçekleştirilen son oyuna ne ad verilir?
Final.
Final doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Arkadaşların oynar mısın oyun?
Yani oynarız. Çok oynarız.
Peki böyle sanal oyunlar mı yoksa
Yani sanal, gerçek. Yani nerede eğlence orada.
oyun oyuna varım, eğlenceye varım diyor. Peki başarılı mısındır genel olarak oyunlarda ya da hırslı mısındır?
Evet, genel olarak çok hırs yaparım.
Ve kazanır mısın?
Yani kaybettim de oluyor illaki.
Kaybedince üzülüyor musun?
Çok sinirleniyorum.
Vallahi hırslı insanların öyle bir durumu oluyor çünkü oyun bile olsa ciddiye alıyorlar ve kazanmak istiyorlar.
Evet evet kesinlikle.
Peki ikinci sorum şu. Tek bir cevap hakkın olacak, o yüzden iyi dinle. Bir tam, bir yarım ve iki çeyrek saat toplam kaç dakikaya denktir?
Bir tam,
Bir yarım, iki çeyrek saat kaç dakikaya denktir?
bir yarım iki çay. Bir yarım iki çeyrek saat.
Evet. Bir yarım iki çay mı dedin az önce? Ben mi öyle duydum?
O- olabilir.
Bir,
Soruyu ben tam anlamadım. Bir tam, bir yarım.
bir tam, bir yarım, iki de çeyrek saat.
Tamam.
Kaç dakikadır?
İki. İki de çeyrek. İki buçuk. İki buçuk saat ediyor. O da altmış altmış, yüz yirmi, yüz elli dakika.
Tek bir hakkın var dedim.
Değil.
Kopya yok.
Yü- yüz yirmi.
Arkamda kopyacı var. yüz yirmi dakika doğru cevap. Peki aslında yüz elliyi kabul etmem gerekiyordu ama genç arkadaşıma destek oluyorum.
Ama ben dışımdan düşünüyorum.
Son soru. Tamam. Son soruya geçiyorum. Son sorum da şu. Dönemeçlerde otomobilin iki arka tekerleğinin ayrı hızla dönmesini sağlayan dişli aygıtın adı nedir?
Ayrı hızda dönmesini sağlayan iki
Dönemeçlerde otomobilin iki arka tekerleğinin ayrı hızla dönmesini sağlayan dişli aygıtın adı nedir? Kopyacıyı alın arkamdan. Vallahi kopyacı var arkamda. Bir gözüm de arkamda görüyorum.
e, bir aksa, e, diferansiyel
Evet efendim, diferansiyel doğru cevaptı.
diferansiyel.
Tebrik ediyorum. Market çekim geldi İrem'den. Ne oldu Mithat abi? Evet, diferansiyel Mithat abicim. Mithat abicim hoşça kal diyorum. Yarışmacıma market çekini veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Kendine iyi bak. Yeni yarışmacım geliyor. Diferansiyel. Evet efendim, bir beyefendiyle daha devam ediyorum yarışmaya. Nasılsın?
İyi Allah şükür siz.
Ben iyiyim, çok teşekkürler. Seni tanıyalım.
Ben Duha Cerit. on sekiz yaşındayım.
Tüm söyleyeceklerim bu kadar. Niye buradayım şu an bilmiyorum gibi bir havam var. Peki okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyoruz.
Ne işe meş... Ay, ne okuyorsun? Benim de kafam karıştı.
Yani bir şey okumuyorum, okuyorum öyle.
Okuyorsun, üniversiteye hazırlanıyorsun.
Aynen.
Ne istiyorsun <laughs> üniversitede?
Yani Allah neyi nasip ederse şimdi.
Bir şey söyleyeceğim, muhteşem cevaplar gelmiyor mu? Okumuyoruz ya, okuyoruz işte <laughs> öyle bir şeyler.
Hukuk olur, mesleği olur, öyle lan.
Peki ikisi biraz ayrı tellerden ama.
Ayrı teller, öyle.
Gönlünden ne geçiyor?
Hukuk kazanırsam hukuk, e, hukuk kazanmazsam besliyor.
Anladım. Peki öncelik hukuk o zaman, öyle anlıyorum.
Galiba.
Peki. Hazırsan yarışmaya geçeyim mi?
Lütfen.
İlk sorum şu. Türk kahvesi pişirirken lezzeti arttırmak için hangi türde cezve tercih edilir? O böyle eski cezveler neden yapılır?
İşte neden?
İşte ben de onu sordum tam.
Neyden yap? Bakır.
Bakır doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman.
Doğru mu?
İlk soruyu geride bırakıyoruz. Doğru. Kaldı iki soru. Gerçekten yanlış anlama, dört yüz küsür bölüm oldu. Ee, yarıştığım herhalde en orijinal yarışmacım olabilir mi beyefendi?
Biz orijinal adamız ya.
Değil mi? Biz orijinal adamız. Hayırdır?
Bizde sıkıntı olmaz.
Peki, peki güzel bir şey. Şahsına münhasır olmak da güzel bir şey.
Tabii.
Ben bazen soru soruyorum ya, sinirleniyor mu falan diye onu anlamaya çalışıyorum.
Yok, ben sıkıntı yok, buradayım.
Tamam, peki buradasın. İkinci sorum şu. Bir sos türüyle aynı adı taşıyan, çift halinde yapılan Güney Amerika dansının adı nedir? Şimdi bu aynı zamanda hem bir sosun adı hem de bir dansın adı.
Salsa.
Salsa doğru cevap geliyor, alkışlar. İkinci soru da geride kalıyor. Son soru zamanı. Son sorum da şu. Çok sayıda uçak ve geminin kaybolduğu Atlantik Okyanusu'ndaki gizemli bölgenin adı nedir? Kopya yok mu Mithat abi?
Atlantik neydi?
Şimdi bir dakika. Atlantik kısmını geç. Çok fazla. Orada kopyayı da lütfen yanlış yönlendiriyorlar orada.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Uçaklar hani böyle gizemli bir şekilde kaybolur o bölgede. Hep hikayeler anlatılır. İşte o bölgede ya da düşerler oraya, bir şey diyorlar. Bir şey bir şeye. At ne?
Bermuda üçgeni.
Söyle.
Tam telaffuzda ödemiyor.
Ber.
O üçgeni ama Bermuda.
Ama o Bermuda ne üçgeni? Orta bir şey daha var o arada.
Bermuda üçgeni.
Bermuda kopya yok.
Bermuda üçgeni şeytanı mı?
Bermuda ile <laughs> bir dakika. Şeytanın Bermuda ile üçgenin arasına koyacaksın.
Bermuda şeytan üçgeni.
Evet efendim, geliyor alkışlar. Arkadaşların da orada kendilerini gerçekten şeytanı böyle yapıyorlar orada.
Lan bunlar salak.
Peki, tebrik ediyorum.
Evet.
Market çekini kazandın. Yarışma burada bitiyor.
Evet.
Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal.
Evet, siz de.
Görüşürüz. Maksat Yarışmak Olsun'un bugün de sonuna geldik. Gönül herkese market çekini dağıtmayı istiyor. Özellikle Mithat abinin gönlü daha da çok istiyor. Çünkü sağ olsun bugün yine kopyalarıyla kamera arkasında yarışmacılarımı destekledi.
Efendim bizler çok eğlendik. Siz de izlerken eğlenmişsiniz umarım. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın. Gözünüzü bizlerden üç yüz altmış ekranlarından ayırmayın.